Dördüncü konuşmacımız Sayın Profesör Doktor Bülent Menteş. Sevgili Bülent Menteş hocamız Türkiye'de kolorektal cerrahide ve anal hastalıklarda duayen bir hocamız. Onun da çok büyük hizmet ve emekleri var.
Ben idare edebiliyor muyum slide? Harika. Sayın Başkan, sayın hocalarım, kıymetli katılımcılar. Kolorektal kanserler üzerinden cerrahiyi irdelemeye çalışalım. Sizin perspektifinizden tabii ki. Kolon, kalın bağırsak segmentleri, işte çıkan kolon, transvers kolon, inen kolon, sigmoid vesaire ve rektum, son kısmı anorektum, kolorektal kanserler, kolorektum. Rektumu biraz daha ayırıyoruz. Aslında patogenetik olarak aynı özelliklere sahip ama tedavisi farklı, daha özellikli. Bu açıdan bağırsak kanserleri genelde kolon ve rektum diye ayrılıyor. Çok az kısmı herediter, kalıtsal, çoğu sporadik dediğimiz daha çok çevre faktörleriyle oluşuyor. Hep şu örnek verilir, mesela Japonlarda az görülüyor ama Amerika'ya göç etmiş Japonlarda ikinci jenerasyonda aynı Amerikalılar gibi insidanslara rastlıyoruz kolorektal kanserde. Demek ki bir takım çevre faktörleri önemli. İşte çok iyi bilinenleri hayvansal gıda, kırmızı et, ağırlıklı beslenilmesi, posadan fakir, sebze meyve çok yenmemesi gibi, işte kalsiyum, obezite vesaire aslında çoğu kontrol edilebilir unsurlar. Bir şansı daha var kolorektal kanserlerin, bağırsak kanserlerinin öncülleri var, antesedanları var, polipler, poliplerden gelişiyor. Bir polibin ilk milimetrik boyutta görülebilir halden kansere dönüşmesinin bir tandem sekans içerisinde 7-8 yıl aldığı tahmin ediliyor. Dolayısıyla bir tarama şansımız var. Bu sizin de kulağınıza sık sık çalınıyordur. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bununla ilgili pek çok çalışma yapılıyor. Mart ayı hatta kolorektal kanser ayı olarak, farkındalık ayı olarak algılanıyor. Ama hemen göreceksiniz, Mayo Clinic'in şu anki internet bilgilerine baktığınızda diyor ki işte tarama yaptıracaksanız kolorektal kanserde ne kadar tutuyor bir bakın veya sizin insurance sigorta şirketiniz bunu karşılıyor mu bir bakın. Bu tabii tamamen Screening, tarama felsefesine ters. Bir şeye tarama demeniz için tüm toplum segmentlerinin, tüm insanların eşit şansta ondan yararlanabilmeleri gerekiyor. Hatta Japonya'da olduğu gibi bazı kanser türlerinde toplumun zorlanması, mecbur bırakılması bile söz konusudur. Ama bu tür bir tabii kapital yaklaşım son derece yanlış. Neye bakmak gerekir? Hastaların ve sağlık sektöründeki siz yöneticilerin neye bakması gerekir? Bence çok en önemli konsept bu. Aslında tüm tıp bilimleri için geçerli ama özellikle cerrahide, özellikle de kanser cerrahisinde çağdaş bir bütünsellik ile iyi klinik uygulama, good clinical practice, tek amacım bu olması gerekir. Bunun dışındaki işte araştırmalarda kar zarar oranlarıydı vesaire, bunlar ancak ikincil unsurlar olabilir. Bundan ne yazık ki uzaklaşıyoruz. Sizin açınızdan bence daha önemli. Yani sağlık sektörünün bu perspektiften ilerlemesi bence son derece önemli. Yine siyaset kurumlarının, sağlık sigortalarının, üniversitelerin çok önemli bir handikap olarak görüyorum. Çünkü cerrahi ve özellikle kolorektal cerrahi, kanser cerrahisi bir sanatçı yaklaşımı gerektirir. Olaya bir kapital metası olarak yaklaşamazsınız. Hatta aslında bir geçim kaynağı, bir meslek olarak da yaklaşmamanız gerekir. Tabii bunlardan çok uzağız ama en azından hatırlatmak istiyorum. Hekim etiği hasta odaklı düşünmek, only benefaction, sadece iyilik, sadece bu perspektiften kansere özellikle bakmak zorundasınız. Belki bir plastik cerrahide, estetik cerrahide daha subjektif unsurlar gündeme gelebilir. Kanser böyle değildir, böyle bakamazsınız. Ve diğer bazı başlıklar, mesela organ spesifik odaklanma ve beceri önemlidir. Bazı saçma sapan istismar edilen kavramlar var. Bunlara lütfen itibar etmeyiniz. Mesela işte bir tane PET cihazı, bir tane lineer akseleratör alıp mevcut sağlık çalışanlarıyla oraya cancer center demek çok modadır. Böyle cancer center olmaz. Veya işte cerrahi onkoloji gibi falan, böyle değil. Bir hekim, bir cerrah, bir organın cerrahisiyle ilgilidir. Onun tanı yöntemlerine de hakimdir. Biz anal ultrasound da yaparız, kolonoskopi de yaparız, hemoroid de yaparız, rektum kanseri de yaparız. Organ spesifik olayın ilerlemesi gerekir. Bütün branşlarda aşağı yukarı bu gerekli.
Kolorektal kanserlerde aslında cerrahi olarak çok da fazla söyleyeceğimiz şey yok. Birkaç başlık altında toplanıyor. Bunlardan bir tanesi total mezorektal eksizyon denilen rektum kanserlerinde daha rafine bir cerrahi. Bunun için ayrıca eğitilmek gerekiyor. Sizi ilgilendirmez bunlar tabii, teknik ayrıntılar. Veya kolon tümörlerinde total mezokolik eksizyon dediğimiz yine teknik rafinasyonlar. Laparoskopik ve robotik cerrahi uygulamaları tabii kolorektal kanserlerde müthiş bir peak yapmıyor. Çünkü biz çok geniş bir alanda çalışıyoruz. Mesela Lütfü Hoca'nın, Hakan Hoca'nın tersine ve çok büyük rezeksiyon materyalleri var. Ama en önemli bence ilerleme kolorektal kanser cerrahisinde, kolorektal cerrahide adjuvant yöntemlerin yardımıyla, gelişmesiyle daha küçük non-invazif fonksiyonel girişimler ve yaşam kalitesine odaklanılmasıdır. Siz harika bir ameliyat yapıyorsunuz. Aytuğ Hoca harika bir kemoterapi veriyor. Radyasyon onkoloğu harika bir radyoterapi veriyor. Hasta dönüyor, binlerce dolarlık bir masraf ama hasta çalışamıyor, hasta mutsuz, depresyonda, eşinden ayrılmış, intihar eğilimli. Bu işte iyi klinik uygulama bu değil. Yani bunun ötesine mutlaka kanser cerrahisinde geçilmesi gerekiyor. Yaptınız pek çok şey olmadı. Anastomoz kaçağı oldu. Teknik çok önemli o anda. Belki uzun vadede biz bunları çok fark etmiyoruz ama mesela anastomoz kaçağı klinik olarak işi sadece uzatan bir şey değil bağırsak cerrahisinde. Çünkü bu hastalarda orta uzun vadede hem lokal rekürrenslerin olumsuz etkilendiği bu tür bir cerrahi komplikasyon olduğunda hem de sağ kalımın olumsuz etkilendiği gösterilmiştir. Küratif rezeksiyonlar yapmak gerekiyor bizde. Geniş rezeksiyonlar veya küçük komplet rezeksiyonlar. Bizim beyin cerrahideki gibi, kadın doğumdaki gibi near total, tama yakın rezeksiyon şansımız yok. En küçük bir tümör, hatta mikroskopik tümör bıraktığınızda ne yazık ki hastayı hiç ameliyat etmemişsiniz gibi seyrediyor tablo. Onun için mesela total mezorektal eksizyon dediğimiz rezeksiyon tipinde küçücük bir tümörün çok daha etrafında embriyonik planlara uyarak rezeksiyon yapmamız gerekiyor veya Örneğin burada bir bağırsak tümörü, splenik dalak köşesini tutan splenik fleksuru dalağa invaze. O zaman evet, bunu başka bir yerde yayılım yoksa dalakla birlikte çıkartmak, çıkarabilmek gerekiyor. Ve bunları da tabii büyük ölçüde sorunsuz yapmak zorundasınız. Çünkü bakınız bir 2016 yayını, evet, complete mezorektal eksizyon yapalım, rafine bir teknik ama gösterilmiş ki ameliyat sırasında organ, diğer organ yaralanmaları ve komplikasyonlarda artış oluyor. Onun için bir şeyi teknik olarak ağzına dolamış olması o hastanenin, o kurumun, o hekimin önemli değil. Bunun düzgün yapılması ve orta uzun vade sonuçlarının da düzgün olması gerekir. Surgical overdue, fazla ameliyat yapmak çok ciddi bir sorun. Tıbbi uygulamalarda zaten genel olarak artan gereksiz tetkik ve tedavi eğiliminin bir parçası. Sizlerin halletmesi gerekiyor. Biz yapmayız aslında. Kapital işletme etkisi, yani özel hastanelerde ciro hak ediş, progress payment dediğimiz, devlet ve üniversite hastanelerinde performans kaygısı, surgical overdue, felaket bir şey. Özellikle kanser vakalarında tabii çok ciddi olumsuz etki oluşturacaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nde bile böyle. Dediğim gibi kolorektal kanseri tümüyle R0 dediğimiz temizlemezseniz hiç yapmayın daha iyi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde bile evre 4 vakaların %65'inde cerrahi uygulandığı, bunların önemli bir kısmında aslında hekimi zorlayacak çok da bir şey olmadı. İşte yani primer tümörü çıkaralım, biraz karın ağrısı var, ileride tıkanır belki gibi nedenlerle ameliyat yapılması son derece yanlıştır. Stentlersiniz tıkıyorsa, burada endoskopik olarak tümörün tıkandığı bir bağırsak segmentinin içine bildiğiniz coil, metalik stent koyulmasının bir örneğidir. Anal ultrason kullanımı ameliyatta kullanırsınız, biz öyle kullanırız. Sadece işte anal ultrasound var burada falan. Önemli değil, hasta yararına cerrahi tekniğin, bakınız sfinkterleri yaklaştırdığımızda bir kruvaze ceketin önünü ilikler gibi anal ultrasound'da bunun çek edilmesidir. Robotik cerrahi, biraz sonra dünyanın en ünlü ismini dinleyeceksiniz bu konuda. Onun için ben çok bir şey söylemeyeceğim. Tabii ki cerrahın, kolorektal cerrahın da armamentaryumu içerisinde bulunması gerekir. 2012'de bu çalışmayı yaptık biz, ancak tekrar ediyorum, robot var işte, robot falan hiçbir anlamı yoktur. Ameliyatı yapan robot değildir. Robotik cerrahi böyle foolproof denilen bir yöntem değildir. Biz Lütfü Hoca'ya hasta gönderdiğimizde robot kullanıyor diye göndermiyoruz. Robot yokken de Lütfü Hoca laparoskopik de o ameliyatı çok iyi yapıyordu. Açık da çok iyi yapıyordu. Biz ona gönderiyoruz. Bir hekimin erkine, bir kurumun erkine hasta gönderilir. Geri kalanı sıkıntılı. Tüm teknik ve teknolojiyi barındırmak zorundayız biz ve her hasta için en uygun, en basit, en ucuz olanı kullanmak zorundayız. Yoksa bir teknolojiyi aldık diye bunu amorti edelim diye veya bundan bir rant, ün elde edelim diye her hastaya giydirmeye o tekniği çalışmak, impozisyon son derece yanlış tabii ama ne yazık ki son derece yaygın. Giderek daha küçük cerrahilere dönüyor kolorektal cerrahi. Tabii bu moleküler biyolojinin, moleküler onkolojinin bize sağladığı katkılarla artık rektum kanserinde evre 1-2 tümörlerde radikal cerrahi, o büyük ameliyatların, büyük rektum ameliyatlarının yapılmasıyla lokal eksizyon kombine daha gelişmiş radyoterapi ve kemoterapilerle aynı sonuç elde edilebiliyor. Bazı lokal eksizyon şeyleri bitireceğim. Mesela malign melanomda bunu yazmıştık da Aytuğ Hoca'yla veya rektal karsinoid, bunlar daha ender görülen tümörler veya retrorektal tümörler çok daha zor bir cerrahisi vardır. Çok farklı bir perspektiften parasagittal yaklaşımla rektal duplikasyon kisti burada olduğu gibi. Takım çalışmasından bahsedildi. Çok önemlidir hakikaten, böyle laf olsun diye değil, bir takım çalışması falan öyle değil. Her şeyiniz eksik kalır, bir bacağınız sakat kalır. Aynı dili konuşan, aynı update bilgiye hakim bir grubu gerektirir kuşkusuz. En önemli nokta, başta da söyledim, yaşam kalitesini yakalamaktır. Yaşam kalitesini hastayı yaptınız, çok güzel, sakat bıraktınız. Psikolojik, fiziksel olarak sorun bunun olmaması lazım. Özellikle bağırsak cerrahisinde daha önemli çünkü biliyorsunuz bir grup hastada biz veya pratikte diyeyim eskiden çok daha fazla kolostomi, ileostomi, bağırsağın dışarı alınması zorunluluğu oluyordu. Hala da ekstrem bazı vakalarda olabilmektedir. Bu hastalar tabii çok ciddi sekel bunlar için, çok ciddi sorun. Bunların da arkasında durmanız gerekir. Yoksa bir stomaterapi üniteniz, bir stomaterapi vizyonunuz, tedaviniz eksiktir, vizyonunuz eksiktir. Stomaterapi o kuruma para olarak müthiş bir şey kazandırmayabilir, doğru, ama prestijdir. Sekonder olarak illa bunu düşüneceksek hasta tabii cezbetmek de önemlidir vesaire. Ta 2000 yılında kurdum, ilkti kurduk ekip arkadaşlarımızla.
Gazi Üniversitesi'nde, daha sonra şu an Türkiye'de 20'nin üzerinde bizim yetiştirdiğimiz stomaterapi hemşireleri ve üniteleri vardır. Proktolojiyi bilmek zorundasınız. Yani yaptığınız kanser ameliyatını anal stenoz oldu, ne olacak? Bunu halledebilmeniz gerekir. Rektovajinal fistül oldu, ne olacak? Bunu halledebilmeniz gerekir. Bir organla uğraşıyorsanız benin, iyi huylu veya malin, kötü huylu tüm hastalıklarıyla uğraşıyor olmanız, halledebiliyor olmanız, meraklı olmanız, gelişiyor olmanız gerekir. Bunun için de kurumlara baktığınızda kişiler önemli değil dediğim gibi. Bunların iyi bir sirkülasyonu ve dokümentasyonu varsa başarısını bıraktım, çıktıları olacaktır en azından. Buna da devam ediyoruz. 2016'da dünya literatüründeki en büyük anal stenoz serisidir hemoroidektomi sonrası. Ekibim adıma, kendi adıma değil, gururla söylüyorum bunları. Mesela Florida, Cleveland, Florida'nın patronu ünlü Wexner'in bana gönderdiği bir e-mail, bir teknik anlattığımda ben evet bu çok hoş bir teknik, bundan sonra ben de böyle yapacağım dediği çok hoşuma giden. Yine bizim ünitemizin, bizim sistemimizin textbook'larda 100'e yakın citation'ı vardır. Bunlar sadece bir akademik başarı, şu bu, show off falan değil. Yani bütün iyi kurumlar dünyadaki aynı zamanda literatüre de katkı sağlayan kurumlar ve kişilerdir. Bu açıdan da değerlendirmede bence önemlidir diyorum. Sağlık çalışanlara çok önemli misyonlar düşüyor. Sağlık sektöründe çalışanlara. Burada sözlerimi bitiriyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Profesör Bülent Menteş hocamıza çok teşekkür ediyorum. Grubumuzun